Ağrı yönetimi modern tıbbın en önemli alanlarından biridir ve bu alanda birçok tedavi yöntemi geliştirilmiştir. Peki ağrı mezoterapisi nedir?
Ağrı mezoterapisi ağrının yönetimi ve tedavisi için cilt altına mikroenjeksiyonlar yöntemiyle tedavi edici solüsyonların verilmesidir. Ağrıyı hafifletmek ve tamamen ortadan kaldırmak için cilt altına yaptığımız enjeksiyon yöntemidir. Ağrı mezoterapisi hangi durumlarda yapılır derseniz şöyle ki, ağrı mezoterapisini biz kas iskelet sisteminin hem akut hem de kronik ağrılarında yapıyoruz. Yani akut ağrılarda kastımız kas spazmlarıdır ya da yaralanmalar, spor yaralanmalarından sonra özellikle trafik kazalarından sonra, sakatlıklar sonrası gelişen ani başlayan ağrılardır. Ya da kronik zeminli ağrılarda da kullanıyoruz. Kronik zeminli ağrılarda daha çok olgun yaş grubunda romatizmal hastalıklarda özellikle gördüğümüz, bununla beraber nevralji ağrısı dediğimiz yüzde çok şiddetli oluşan ağrılarda, migren ağrılarında olduğu gibi şiddetli gelişen ve akut ataklar şeklinde kendini gösteren ağrılardır.
Ağrı mezoterapisi ağrılı bölgelere küçük miktarlarda ilaç enjekte edilerek gerçekleştiriliyor.
Kişinin ağrısına yönelik akutsa ona yönelik, kronikse başka türlü olacak şekilde bir içerik karışımı hazırlıyoruz. Bu karışımı da küçük enjeksiyonlarla ve çok küçük miktarlarda aslında vererek cilt altına o ilaçları veriyoruz. Ne sıklıkta yaparız derseniz, eğer başka tedavilere ek olarak kullanıyorsak daha az sıklıkta, ama tek başına kullanıyorsak daha sık tekrarlayacak şekilde tekrarlıyoruz ki tedavi edebilelim, ağrıyı yönetebilelim. Ağrı mezoterapisini ağrılı hem akut hem kronik ağrısı olan tüm hastalara çok gönül rahatlığıyla önerebilirim.
Ağrı mezoterapisi çeşitli ağrı türlerinden muzdarip olan birçok kişiye uygulanabiliyor.
Ağrı mezoterapisinin bir yaş aralığı yok. Genç hastaların spor yaralanması sonucu oluşan, trafik kazası ya da başka türlü yaralanmalar sonucu oluşan akut ağrılarında, yaşlı hastaların kronik zemindeki rahatsızlıklarında kullanabiliyoruz. Dolayısıyla bir yaş sınırlaması yoktur. Sadece hani bütün tedavilerde olduğu gibi kısıtlayıcı bazı şeyler var. Hamileler, emziren anneler ve kemoterapi alan hastalara kesinlikle uygulamıyoruz. Onun dışında iyi bir muayeneden, iyi bir anamnezden sonra hem kadın erkek hem yaş ayırt etmeksizin çok rahatlıkla herkese güvenli bir şekilde, etkili bir şekilde yapılabilir bir uygulamadır.
Deep Fresh uzman bakışını sundu.